Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar hepinize merhaba demek istiyorum. Yaklaşık 8-10 ay kadar bir süre geçmiş YouTube'a video yüklemeyeli. Kasım Aralık ayı gibi bir tane ürün tanıtım videosu atmışım. Eylül ya da Ekim ayı gibi de madencilik karlı mı değil mi demişim 2024'ün. Birkaç ay daha geçti mi neredeyse sene olacak. Bu süre zarfında neredeydim, ne yapıyordum? Sağ olun, özelden de yazıyorsunuz. Abi ne yaptın, öldün mü kaldın mı, hiç video atmıyorsun, yüklemiyorsun filan diye. Bu konuyu arz etmek isterim size. Bu senenin başıydı. Ocak ayı yeni girmişti, ilk haftası 8 Ocak gecesi. Yine burada çalışıyorum. Gece 3 gibi bilgisayarı kapattım, gittim uyudum. Sabah 6 gibi şiddetli bir baş ağrısıyla uyandım. Ayağa kalkıp yürümeye çalıştığımda ise yataktan sağ tarafım tutmuyordu. Yani özetle felç olmuşum. Bunu sonradan öğreniyorum. O zaman diliminde işte ambulanstı, hastaneydi falan gittim. Bir süre sağ kolum, sağ bacağım, vücudumun sağ tarafı tutmadı. Sonradan yüz felcine çevirdi. Şu anda bu da benim şansım galiba. Sorduğum, araştırdığım kadarıyla 1-2 ay gibi sürede geçen yüz felci vakaları çoğunluktayken ben birkaç gün sonra 8. ayına gireceğim. Bu Allah'a şükür iyileşmiş halim olmasına rağmen yüz felcim devam etmekte. İşte bu arada bu hastane pastane işleriyle uğraşıyordum. 8 aydır diyeyim. O yüzden beni sıkı takip eden dostlarım öncelikli olmak üzere hepiniz hakkınızı helal edin. Diğer fenomenler gibi ki ben kendimi asla böyle tanımlamadım. Boğa zamanları video çekip içerik üretip ayı sezonunda da kaybolan bir tayfa var. Hiçbir zaman onlar gibi olmadım. Ben her zaman içerik üretmeye devam ettim. Bilhassa benim kanalın dokusuna uygun. Yani sadece kripto ile ilgili de değil. Birçok alanda, birçok şeyde. O yüzden video atamadığım için YouTube umurumda değil de siz kanlı canlı dostlarımdan, gerçek insanlardan helallik istiyorum. <laughs> Bunu söylemek isterim evvela. Diyerek videoya bir giriş yapmış olayım. Kısa bir girizgahla. Peşin peşinde söylemiş olayım. Bu videoda çok fazla enine boyuna coinlerden bahsetmeyeceğim. Coin haberi almak isteyen, şu coin ne olur, işte bu kripto ne olur, boğa ne zaman geldi geliyor falan. Bunlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Biraz bu böyle dertleşme videosu gibi olacak. Şimdiden videonun başında söylemiş olayım ama sonunda tabii bahsedeceğim biraz. Sıkılan arkadaşlar olabilir. Onlara da şimdiden bunu söylemiş olayım ve devam edeyim cümlelerime.
Şimdi kıymetli dostlarım, biliyorsunuz YouTube'dan benim böyle haldır haldır bir gelirim yok. Yaklaşık abone sayısı 12.000'e yaklaşmış olmasına rağmen herkes gizler ama ben açık açık söylüyorum. Aziz Usta kanalından 3 ayda bir, 2 ayda bir, 5 ayda bir bana 1000 lira falan böyle bir para geliyor. Yalan söylemeyeyim. Sigara parası diyorum ona da. Oradan bir gelirim yok. Efendime söyleyeyim, katıl diye bir seçenek vardı. Orayı kurcalarken aktif etmişim. Yani onu da bilerek ve isteyerek ve böyle canla başla aktif etmedim. Oradan para kazanayım falan diye. Oraya da iki kişi abone olmuş. Bir tanesi kendi bacım, kendi ablam. Aylık 5 lira aboneliği bu arada oranın. Bir tanesi de sevdiğim kıymetli bir dostum abone olmuş. Ayda 5 lira da oradan bana gelir geliyor YouTube üzerinden. Ve yine bildiğiniz gibi nadirdir yani hiçbir videomda işte aman abone olun, ziller açın, teflere tıklayın, davulları patlatın falan filan bir şeyler söylemiyorum. Zaten şu kafadayım. Hatta bu söylemde bulunan kanallar da antipatik geliyor. Yani adamın belki de doğrusunu onlar yapıyor, bilmiyorum ben. Ama ben hoşlanmıyorum sadece. Adamın mesela 3 milyon abonesi var, 6 milyon abonesi var YouTube'daki içerik üreticilerinin. Yani deli gibi de para kazanıyorlar. Her videonun başında, ortasında, kıçında, sonunda şey muhabbeti var. Abone olun, abone olun, zilleri açın, bildirimleri açın falan filan. Ya beni zaten seven, içeriklerimi beğenen, faydalı bulan kişiler bunu yapacaktır diye düşünüyorum yani. Orada gidip abone olacaktır. Ha, gelecekte bu kanalda ben bu söylemde bulunur muyum, bulunmaz mıyım bilmiyorum. Ama buna şu anda şiddetle direnmekteyim hala. Kanala abone olun, zil açın bilmem ne demiyorum. Lafı da bir yere bağlayacağım. O yüzden anlatıyorum bunları. Özetle YouTube kanalında dişe dokunur bir gelirim yok kıymetli dostlarım. Neyse, sadede geleyim. Lafı bağlayacağım yere geleyim. Ocak ayında felç olduktan sonra, Allah kimseye vermesin bir kere onu söyleyeyim. Çok kibar olamayacağım. Boktan bir psikoloji. Düşünün, uyuyorsunuz. Bütün olarak, sağlam olarak uyanıyorsunuz. Şeysiniz. Bir tarafınız tutmuyor, gözünüz görmüyor falan filan. Berbat bir psikoloji. Onu söyleyeyim. Kış mevsimi, ne yapayım ne yapayım böyle düşünüyorum. İşte hastane pastane işlerinden sonra işte doktor yazdı, 1 kilo ilaç yazdı. Kortizon falan, onları kullan. Mevsim kış, çıkıp bir kafayı dağıtamıyorsunuz, bir şey yapamıyorsunuz. İşte soba yak, otur falan filan düşündüm hani tırnak içinde delirmemek için ne yapabilirim diye. İki ihtimal vardı. Bir tanesi böyle depresyonun dibine girmek ve oturup karaları bağlamaktı. Diğeri de benim karakterime uygun olan bir şey yapmam lazımdı. Neydi? Bir şey üretmek, bir şey ortaya koymaktı. Ben de uzun zamandır aklımda olan bir projeyi hayata geçirmek istedim. O da ne? İşte bir türlü işten güçten vakit bulamıyordum, kafayı toplayamıyordum filan.
Bir kitap yazayım diyordum yani. Böyle bugün göçüp gitsem arkamda bir şey kalsın, bir eser kalsın falan. Bir kitap yazmaya karar verdim ve onunla uğraşmaya başladım. İşte Ocak ayı ya da Şubat ayı mıydı neydi? Onunla uğraşmaya başladım. Ve nihayetinde bu kitabı tamamladım. Kitabın adı da Normal Bir Adam. Tırnak içinde. İçinde böyle buruk bir aşk hikayesi var. Bilim kurgu var. İşte yapay zekayı dahil ettiğim bir hikaye bütünü var. Ben de kitlemi az çok tanıyorsam bu kitabı seveceğinizi düşünüyorum. Ben çünkü Ocak mıydı, Şubat mıydı neydi yazdım kitabı. Sonra aradan 6 ay geçti. Arada kapattım, bakmadım. Mayıs sonu Haziran gibi açıp tekrar okudum. Bazı yerleri düzenlendi, tuhaf gelse de hoşuma gitti yani. Ben yazdığım için değil, sanki yabancı birinin kitabını okuyormuş gibi okudum. Hoşuma gitti. Sizlerin de sevebileceğini düşünüyorum bu yazdığım kitabı sevgili arkadaşlar. Lafı biraz dolandırdım, biraz uzattım gibi oldu ama Kitap Yurdu'ndan bu kitap şu anda yayınlanmış durumda. Linklerini de aşağı bırakacağım. Eğer arzu ederseniz ve okumak isterseniz şöyle en az bir tane satın alırsanız beni hem zihnen hem manen hem madden desteklemiş olursunuz. Uçuk bir fiyatı da yok. 245 lira gibi bir rakam olması lazım. Dediğim gibi bu kitabı alırsanız memnun olurum. Hem de beni desteklemiş olursunuz. Az önceki konuya dönecek olursam mesela şey talebim yok yani ekstradan bedelsiz bir para talebim yok ya da işte kanala abone olun, zilleri açın, oradan katıldan da bana bir 100 lira ateşleyin falan derdim de değilim. Herhangi birinin başka birinin bir ürününü de pazarlamıyorum. Bir ürün de pazarlamıyorum. Kendi yazdığım bir eseri sizlerle buluşturmak istiyorum. Dediğim gibi bir tane alırsanız beni memnun edersiniz. Desteklemiş de olursunuz. Bunu söylemek isterim. Sonra hikayemize devam edeyim. Ha bu arada şeyi de söylemiş olayım. Kitabın içinde karakter bipolar duygu durum bozukluğuyla ilgili bir ana teması var. Bu konuda da bir farkındalık yaratmak istedim. Siz olursunuz, yakınınız olur. Hoşuna gidebilir diye düşünüyorum. Bunu da parantez içinde söylemiş olayım. Şimdi mesela merak edenler olacaktır. Hala şu anda da öyleyim. Çenem biraz yamuk. Beslenmede sıkıntı yaşıyorum. Sağ gözüm bulanık görüyor. Aylar önce daha da kötü durumdaydım. İlk olduğum zamanlarda. Merak edenler olabilir. Abi bu halinle o kitabı nasıl yazdın diye. Ben de orada diyorum ki Apple'ın kurucusu Steve Jobs'a Allah gani gani rahmet eylesin. Espriyle karışık. Bunu niye söylüyorum? Önceki videolarda biliyorsunuz ben bilgisayarı Windows'tan Apple'a geçirmiştim. Şu arkamda duran cihazı. O zaman kurcalarken içinde işte erişilebilirlik seçeneklerinde şey vardı. İşte ekran klavyesi, metni seslendir falan filan böyle bir sürü şey vardı. Ya bunlar ne işe yarıyor burada filan diyordum yani ben de. Hatta gereksiz gibi de bakıyordum. Ama bu hem şu anda dahil, kitabı yazarken de dahil çok kıymetli bir şekilde bana yardımcı oldu bu saydığım özellikler. Neler? İşte dediğim gibi touchpad'e 3 parmağımla tıklıyorum. Ekran böyle nal gibi büyüyor. Ya da işte Option S, Option Escape tuşuna basıyorum. Seçtiğim yeri bana seslendiriyor, okuyor gibi özelliklerle tek gözümle düşe kalka 24 gün içinde bu kitabı yazdım. Sevgili arkadaşlar, aklıma gelmişken bu hususa da değinmek isterim. Belki bu özellikler belki değil, kuvvetle muhtemel Windows tarafında da vardır. Ama ben mesela Apple'da bunları tereyağı gibi kullandım. İnşallah sağlam el verdikçe de aklımda bir 3-4 tane daha kitap var. Onlar şimdilik sürpriz. İnşallah onları da yazabilirim, başarabilirim. Onları da buradan size duyuracağım sevgili dostlar. Aslında bu kitap işi biraz şeydi. Bir nasıl diyelim, challenge gibi bir şeydi. Meydan okuma gibi bir şeydi. Ben bu kitabı hem kendim için hem de böyle çevremdeki birkaç kişi okusun modunda yazdım. Yani fikirlerini almak istedim. Ben bu işi yapabiliyor muyum, yazabiliyor muyum diye. Derdim yayınlamak ya da buradan mesela bir para kazanırım falan arzusu değildi. Kitabı yazdım. İşte gittim flash bellekle matbaanın birine. Abi dedim bunu bas bakalım. Bastı. O şu an kitaplığımda duruyor. İşte yanlarına da zımbayı vurduk. Şöyle bir şey oldu. Amatör kitap oldu. Bu kitabı bir arkadaşa okutturdum. İlk defa bir arkadaş okudu. Gerçekten beğendi. Dedim ki o arkadaş hadi şeydir. Belki arkadaşım olduğu için güzeldir. Belki de o kadar güzel değildir filan dedim. Sonra başka bir arkadaşa okuttum. PDF halini başka bir arkadaşa daha okuttum. Onlar da beğendi. O ara yine edebiyat bilgisine büyük saygı duydum. Ama bir türlü eserlerini gün yüzüne çıkarmayan bizim Tolga'ya da okuttum şeyi, bu kitabı Tolga Kaplan'a. O sağ olsun güzel bir akıl verdi. Dedi ki bunu yayınlasana. Ya nasıl yayınlayayım dedim. Hani bunu hangi yayın evi kabul eder? Viskimiz falan modunda. En kötü bir matbaaya gidiyorsunuz yayın evine, orada bir ücret ödüyorsunuz. Barkod alıyorsunuz falan. Hadi onu yaptınız. Kitabı kim? Ben kitlelere ulaştırmak isterim yazdığım zaman. Kim okuyacak falan? Kime ulaştıracaksınız? Böyle küçük çaplı bir organizasyonla. Tolga dedi, Kitap Yurdu'nun doğrudan yayın sistemi falan var dedi. Kitap Yurdu doğrudan yayın. Yayıncılık. Orayı kullan dedi. Nasıl oluyor dedim orası. Ya çok basit dedi işte, kitap yurduna giriyorsun, eserini yüklüyorsun. Onlar da uygun bulursa yayınlanıyor ve kitap yurdunda yayınlanmaya başlıyor kitap dedi. Aa dedim süper. Lafı da getiriyorum oraya. Arkadaş ben kitabı 24 günde yazdım ama bir 30 gün falan şeyle uğraştım. Kitap yurduna bunu kabul ettirmekle uğraştım. Kabul ettirmekten kastım hani eser iyi olmuş kötü olmuş değil, teknik kısımlarıyla.
Yani şöyle oluyor. Orayı hızlı geçeyim. Hızlı bir şekilde anlatayım size. Üyelik açıyorsunuz kitap yurduna. Sonra size sözleşme gönderiyorlar. Bir 4 sayfa olması lazım. İmzalıyorsunuz, tarayıp geri gönderiyorsunuz. O sözleşmenin mesela en önemli maddesini söyleyeyim. 2 yıl kitap yurduna aitsiniz. Yani o kitabı başka yerde yayınlayayım, şunu yapayım, bunu yapayım yapamıyorsunuz. 2 yıl. Sözleşme yenilenmediği takdirde, tekrar edilmediği takdirde devam ediyor. İptal ederseniz ediyorsunuz vesaire. Bunları yapıyorsunuz. Sonra diyorlar ki işte bize eseri gönderin. Word belgesi gönderiyorsunuz. Orada bakıyorlar işte ne bileyim siyasi açıdan, etik, ahlak açısından vesaire yayına mani bir durum var mı yok mu ona bakıyorlar. Onda da sıkıntı yoksa ondan sonra diyorlar ki şablonları var sitesinde. Buraya göre düzenle bize geri gönder. Ama şablonların içinde de şeyler var, maddeler. Diyor ki şu yazı fontundan başkasını kullanamazsın. Şu milimetrede olacak, şunda olacak, şu böyle yapacaksın. Kapak şu ölçülerde olacak falan. Bu konuda işte Uluç'tan yardım aldım, Ercan'dan yardım aldım. Kendim zaten hani külhanbeylik olmasın, iyi kötü bir 20 senedir, 20 seneden fazladır bilgisayarla haşır neşirim. Bu programları da az çok kullanıyorum. Photoshop, işte CorelDRAW vesaire falan. Word'dü şuydu. Özetle yapamadım arkadaşlar. Gönderiyorum, revize geliyor. Gönderiyorum, revize geliyor. Yani diyor ki işte şura olmamış, geri gönderiyor. Yapıyorum, gönderiyorum. 3 gün daha geçiyor. Bura olmamış, geri gönderiyor. İşte burası diyor ki 2 milimetre kayık olmamış, geri gönderiyor, geri gönderiyor. Böyle en son yayınlama şeyinden, kısmından falan vazgeçecektim yani. Bayağı bunaldım. O ara işte bir ajansa telefon açtım. Bu sitenin, Kitap Yurdu'nun sitesinde şey var. Ajanstan yardım almak istiyorum diye. Ajanstan yardım almak istediğiniz zaman da onlar da sizden güzel bir yardım istiyor. Uçuk bir para değil ama yani olmadık zamanda da güzel bir para. Neyse yok dedim, almayacağım. Çünkü ben çalışmamın bayağısını yapmıştım. Bayağı ilerletmiştim çalışmamı. İlerlettikten sonra yine olmadı falan derken yine bir revize geldi. Artık böyle çıldırdım. Bir program daha var, InDesign diye. O nasıl diyeyim, CorelDRAW'ın şey versiyonu, biraz daha tatlış versiyonu. Yayıncılığa dair. Bu arada ben yeniden bilgisayara Photoshop satın aldım. Office aldım, Word aldım, onu al, bunu al. InDesign'ı da alacağım. Son istedikleri revizenin üstünden geçeyim falan derken YouTube'da şey izliyordum. Birkaç video açtım, izleyeyim. Yani nasıl oluyor bu iş? Püf noktalarına dikkat edeyim diye. Bir tane kanalı buldum. Kanalın adı da Volkan Kalo. Şimdi Volkan sevgili arkadaşlar, yanılmıyorsam freelance çalışıyor. Bu kitap yurdu ile ilgili süreci de anlatmış bayağı kendi kanalında. Nasıl yapıldığına, nelere dikkat edilmesi gerektiğine filan. Ya bu arada onun kanalının Instagram hesabını da yine videonun altına ekleyeceğim. Lütfen abone olun. Lütfen onu da destekleyin. Allah ondan da razı olsun. Elimizden tuttu. Numarasına ulaştım. Yazdım WhatsApp'tan görüşebilir miyiz? Telefonda görüştük. Ya dedim kardeş böyle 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 hikaye. Bizim bir elimizden tut. Yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Tamam abi dedi. Sağ olsun. Yine sağ olsun. Niye söylüyorum? Kendinden talep etmediğim şeyleri de aldı, bir daha bir elden geçirdi, kontrol etti.
O konuda da gereken hassasiyeti ve özeni gösterdi. Hem de rakam telaffuz etmeyeyim, hak ettiğinin çok çok daha altında bir ücretle elimizden tuttu. Kendisi de yüz yüze görüşmüşlüğüm yok. Yanılmıyorsam Adana'da olması lazım yazıştığımızda. Hatta öyle bir güzel delikanlılık yaptı ki normalde ben de zamanında çok web sitesi yaptım, ne bileyim işte broşür, matbaa işi, reklamcılık falan da yaptım. Tasarım işi de yaptım. Normalinde tasarımı bitirirsiniz, ücret gelir, ondan sonra tasarımı teslim edersiniz. İşte watermarklarını kaldırırsınız falan. Volkan gece yarısı işi bitirdi. Abi dedi ben buluta yükledim, al oradan gönder dedi kitap yurduna. Abi düşünüyorum mesela, böyle insanlar görünce de mutlu oluyorum. Şimdi ben o tasarımı alsam, oraya yüklesem, Volkan da telefonunu da engellesem, Instagram'dan da engellesem bitti gitti. Adamın emeğini çalmış olacağım. Ama adam helal olsun. Bak böyle insana o yüzden şey yapıyorum. Helal olsun. Adam benim tasarımımı yolladı. Ben de sabah 6.30 muydu neydi galiba? Onun ücretini yolladım. Yine söylüyorum, videoyu izliyorsa da hakkını da helal etsin. Daha da fazlasını hak ediyor da şimdilik böyle oldu. Volkan'la da bu süreci tamamladık, şey sürecini. Tasarım ve kitap yurduna yükleme sürecinde tamamlamış olduk. Dedikten sonra geçelim özümüze geri dönelim. Biraz coin konuşalım. Şimdi neredeyse bir 10 yıla yaklaşacak. Hani 1-2 yıl eksik fazla bu coin işleriyle ilgileneli arkadaşlar. Twitter'da, sağda solda, YouTube'da görüyorum. O kadar fazla kesin konuşan, köşeli konuşan arkadaşlar var ki. Hani boğa başladı, boğa bitti, bu coin şuraya çıktı, çıkmaz, düştü düşmez falan filan böyle. Dehşet köşeli konuşan insanlar var. Yani bilmiyorum diğer piyasalar nasıldır, ne değildir filan bilmiyorum ama kripto para piyasası inanın böyle kesinlik kabul etmiyor. Yani kesin şu tarihte şu olacak, bu tarihte bu olacak, buraya çıkar, teknik analiz yok bilmem ne. Gerçekten tanımıyor. Bunlar niye söylüyorum? Ben 8-10 senedir gerçekten bu işin içindeyim. İlgileniyorum. Hayatımın büyük kısmı bu oldu hatta. Bildiğim tek şey haddimdir diyebilirim size yani. Bildiğim tek şey bir şey bilmediğimdir diyebilirim. O yüzden hani gaybı Allah biliyor. Bizimkiler de nacizane tahminler diyebilirim size. Hani ben uzman mıyım? Değilim. Ben de sağdan soldan, yani sağdan soldan dediğim bilgi kaynaklarından, yerli yabancı edindiğim bilgileri kafamda bir çeviriyorum, bir süzgeçten geçiriyorum onu. Ne olur ne biter filan diye. İşte küçük bir WhatsApp kanalım var. Oradan, YouTube'dan filan sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Hepiniz gibi ben de para kazanmaya çalışıyorum. Bu arada da hep söylüyorum. Hep malın zekatı olmaz, aklın zekatı da olur. Aklımızın zekatını da böyle siz kıymetli dostlarımla paylaşarak dağıtmaya çalışıyorum. Bu videoda mesela daha önceki videolarda yapmıştım. Kendi elimdeki coinlerden işte ne olur ne biter filan diye analizler paylaşmıştım. Nereye gider diye. Bu video biraz öyle olmayacak. Bu videoda sadece işte boğa ne zaman gelir, Ya da tam şu an bu an içindeyiz de ilklerimize kadar ne zaman hissederiz, para ne zaman kazanırız, onlardan bahsetmek istiyorum. Biz piyasadan ne zaman çıkarız, bu konuya değinmek istiyorum. Daha önceki yaşadığım iki kripto sezonunda elimdeki coinlerin tek tek adedine bakıyordum, fiyatına bakıyordum. İşte nereye yükselirse nasıl çıkarım falan gibi bir matematikteydim. Öyle ilerlemeye çalışıyordum. Öyle para kazanmaya çalışıyordum. İşte döngüleri sayıp, seneleri sayıp ne zaman içeriden çıkacağıma karar vermeye çalışıyordum. Ama bu sezon gerçekten piyasa acayip. Normal şartlarda işte 3-3,5 sene geçti ayı sezonuyla. Bizim Aralık, Ocak ayından beri, ki Aralık'ta piyasa güzel bir yükseliş yakalamıştı, İçeriden para çıkarıyor olmamız gerekiyordu. Ama 8. aya girdik, hala tatsız, hala sıkıntılı. Öyle sanıyorum ki bu sezon bu döngü de biraz bozuldu gibi. Yani bozuldu diyemem ama gecikti, bozuldu. Çünkü farklı küresel gelişmeler var. İşte İsrail İran'a dalıyor, İran oraya bilmem ne atıyor, o ona sıkıyor, o ona sıkıyor falan. Amerika Merkez Bankası FED bir türlü faiz indiremedi. Tipini sevdiğiminin Powell'ı. Efendime söyleyeyim Trump ya indir şu faizi diyor bilmem ne. Ya kardeşim ben faiz indireceğim ama sen önüne gelene vergi koyuyorsun diyor. Gibi uzatabileceğim, listeyi uzatabileceğim bir sürü gelişme var şeyde. Ondan sonra bizim Kıvanç da bana soruyor. Abi ne zaman çıkacak piyasa? Yani çıkar dedin geçen ay, şimdi bir daha düştü filan diye. Ben de ona espriyle karışık. İsrail'e söyleseydin de rahat dursaydı falan diyorum yani. Böyle acayip gelişmeler var. Ama düdüklü tencere sıkışıyor gibi düşünün yani. Yani bir böyle rahat rahat piyasadan para alacağımız zaman olacaktı. Ama şimdi o sıkıştı sıkıştı. Bir şeylerin bu sezon çok daha hızlı ve ani ve şiddetli olacağını düşünüyorum. Yükselişlerin vesaire, ama sonra ne olur onu bilmiyorum işte. Yani bir gözünüz açık uyuyun derim. Bu piyasayla ilgileniyorsanız bunu söylemek isterim sadece. Şimdi gelelim hangi coin'i hangi fiyattan nereden satacağız kısmına arkadaşlar. Bunu söylemek gerçekten hem zor hem de anlamsız. Az önce de söylediğim WhatsApp grubunda bazen bazı göstergeleri paylaşıyorum. Aklıma gelmişken tekrar o WhatsApp grubunun linkini de videonun altına ekleyeyim. Oradan üye olursanız ara sıra attığım şeylerden belki faydalanırsınız diye düşünüyorum. Kapa parantez. Şimdi oraya da atıyorum bazı göstergeleri. Göstergelerden kastım ne? Buradan da açıklayayım. Ne oldu daha iyi anlaşılsın. Ben onlara şey diyorum. Olgunlaşma şartları. Yani söz gelimi işte bir erik ağacı düşünün. Eriğin olması için, olgunlaşması için neler gerekiyor? İşte ağacın sağlıklı olması gerekiyor. Toprağın nemli olacak, sulayacaksınız her gün. Hava sıcaklığı 25-35 olacak. Mevsim Temmuz olacak falan. O zaman o eriği güzel lezzetli lezzetli yersiniz. O kırmızı Thomas erikten bahsediyorum. Benim bahçemde de var. Bir de yanında mesela elma ağacı var. Şimdi aylardan Temmuz. Ben elma yemek istiyorum. Git ye, var dalında. Şöyle şöyle küçük küçük. Ya dişini kırarsın ya keyif alamazsın filan. Ne yapacaksın? Bekleyeceksin onu, sonbaharı bekleyeceksin. Mevsimini filan. Yani şartlar Haiz oldu mu bütün şartlar, o zaman o elma size keyif verecek gibi düşünebilirsiniz. Bu size birazdan bahsedeceğim olgunlaşma şartlarından. Bu şartlar olgunlaştığı zaman elinizde coin'den hani ne bekliyorsunuz fiyat olarak filan bilmiyorum ama mesela çok da inatlaşmadan bohçanızı alıp masadan ayrılmanızı tavsiye ediyorum. Şartlardan bahsedecek, göstergelerden bahsedecek olursam. Şimdi bir tanesi Bitcoin dominansı btc.d diye geçer. Dominans. Bu Bitcoin'in piyasa hakimiyeti arkadaşlar. Şuradaki grafikte de olduğu üzere, gördüğünüz üzere yaklaşık bir 30 aydır falan yükseliş trendindeydi bu Bitcoin dominansı. 3-4 haftadır da düşüş eğilimine girdi ve seviye olarak da %62'lerde, %61,5'larda filan Bitcoin dominansı. Bize lazım olan seviye neresi diyecek olursanız sevgili arkadaşlar, bunların ekran görüntülerini videonun bu kısımlarına eklemeye karar verdim. Orada da göreceksiniz. %45 ve %40. Ama %40 bayağı tehlikeli bir seviye. Bence benim görüşüm 45 ve biraz üzerinde mesela Bitcoin dominansının olgunlaştığını düşünebiliriz. Az önce söylediğim gibi masadan ayrılabiliriz. Diğer bir göstergede DXY, yani Amerikan doları endeksi diye geçiyor. Bunda da seviye şu anda 98 gibi bir yerlerde, olmasını istediğimiz seviyelerde 90'lar. Bunu da cebinize koyun. Bir diğeri USDT.D, yani Tether'den bahsediyorum. Stabil coin. Tether dominansı söylemek istediğim. Bu göstergede şu anda %4.3'lerde geziyor ama düşüşte %3 harika bir yer olur. %2 de bebek gibi bir seviye olur arkadaşlar. Bunu da takibe alınız. Yine söylüyorum, bunları WhatsApp kanalına da atıyorum zaman zaman. Yani coin alıp satan, coinlerle haşır neşir olan, ilgilenen bir insan en azından bunu bir cebe koymalı. Bu en azından bunları takip etmeli. Dördüncü seviye arkadaşlar total grafiğimiz. Yani kripto paralardaki toplam varlık para miktarı. Şu sıralar 3.8 trilyon civarı diye not almışım. Olmasını arzuladığımız yerde sırasıyla 4, 4.5, 5.5, 6.5, hadi 7 trilyon dolar olsun. Bu benim için. Siz riski seviyorsunuzdur. Yok ben biraz daha beklerim falan diyorsunuzdur. Ayrı mesele. Ama buralar benim için yeterli doygunluk seviyeleridir. Yani buralara da geldiği zaman piyasa, buranın şu an iki katı 6,5-7 trilyon dolar, bir kar realizasyonu olmaya başlar. Millet bir parasını alıp uzamaya başlar.
İçeride yakalanmayın, ayazda kalmayın derim. Yoksa beklersiniz yani. Bir 3 sene 4 sene de siz beklersiniz. Ya ben keyif alıyorum artık bu beklemelerden de. Siz beklersiniz. Stres olursunuz bayağı. Bu arada yüz felcinin ana kaynağı stresmiş bendeki. Subliminal mesajı anlamışsınızdır. Sonra 5. ve son gösterge others.d, others dominansı. Others. Türkçesini boş verin. Konuya odaklanalım. Bu da şu an %7.6 civarında. Olsa da bayram etsek dediğimiz seviye %18 ve %23 demişim arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Bu kısmı videoda ayıracağım. Başa sarın sarın izleyin. Grafiklerini de koyacağım altına. İşte burası piyasadan çıkacağımız yer. Elma, armut, erik örneğinden verdiğimi hatırlayın. Ben artık hani dediğim gibi coin fiyatlarına falan bakmıyorum. Yani gözümün ucuyla bakıyorum. Artık bu dominansa, bu saydığım şeylere bakıyorum, grafiklere. Bunlar böyle olgunlaşmaya başladığı zaman ondan sonra coin fiyatlarına bakıp ufak ufak uzayacağız arkadaşlar. İçeride kaldınız mı canınız yanar. Evet, bu göstergeler olduğu zaman şeyi sormayı bırakın artık. Yani bu coin nerede çıkar, fiyatı nereye gider, nerede çıkalım piyasadan filan demeyi. Size böyle Allah'ın izniyle anahtar kelimeleri, hap bilgi verdiğimi düşünüyorum. Ürkek olmayın. Onu da söyleyeyim. Ürkek olmayın, aç gözlü de olmayın. Yani mesela borsacı kafasıyla bir coin 10 katına çıktığı anda tabi içeri mesela 5 trilyon attıysanız 10 katında 50 trilyon yaparsınız. Alın çıkın zaten kardeşim. Ama işte 10 bin lira koydunuz, 100 bin lira oldu. Ben alayım çıkayım. Yani bu borsacı kafası biraz. Ben de öyleydim çünkü. Borsada iki katı yaparsınız, Allah süper para kazandım falan dersiniz. Coinlerde böyle davranmayın. Biraz hemen korkak davranmayın. 3 katı, 5 katı, 10 katında uzamayın. Ama işte elinizde coin çıkmış 50 katına, 100 katına, 150 katına. Ben bundan 500 katı yapacağım, 1000 katı yapacağım dediğiniz zaman o biraz hayal dünyası gibi bir şey. Yani Temmuz itibariyle Türkiye'de dolar, Amerikan doları 40.40 kuruş falan. 40-41 lira neredeyse. Yani alabildiğiniz kadar oradan dolarınızı alın arkadaşlar. Bir derdinizi çözün. Arabanızı değiştirin. Ne bileyim ev alın. Bilgisayarınızı alın. Koyduğunuz yatırıma göre. Ondan sonra masadan ayrılın. Çok açgözlü de olmayın. Çok sabırsız da olmayın. Çok açgözlü de olmayın. Az önce verdiğim mantra örneğinde olduğu gibi. Yani 2 sentten almışım. 50 katına çıkmışım. Oradan sonra 9 küsür dolara 450 katına gidiyor. Bakıyorum millet orada hala satmıyor. Abi ne bekliyorsun yani, hani 400 katına çıkmış para. Neyi bekliyorsun? Sonra bir gecede, bir haftada, bir günde hop diye uzun kırmızı bir çizgiyle aşağı verdiler coin'i. Şimdi oralarda takılıyor. Grafiğine bakabilirsiniz. Mantra OM diye geçiyor. Valla konuşmak bile Zor olacağı aklıma gelmezdi. Şu an biraz zor konuşmaya başladım. Videoyu kapatmaya karar verdim. İnşallah sağlığımıza kavuştukça daha çok sohbet ederiz, dertleşiriz, bilgi alışverişinde bulunuruz. Arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Kapatmadan bir kez daha hatırlatıyorum. Şu kitaptan girin bir tane alın <laughs> sevgili arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeceğim. Aklıma gelmişken bunu da sonraki videolarda konuşacağız inşallah. İmkanınız var ise Instagram hikayelerinde ara sıra hikaye yapıyorum. Sinyal vermeye çalışıyorum diyeyim izleyenlere, takipçilere. Var ise imkanınız minimum 500 adet Ripple'ı, XRP'yi alıp bir soğuk cüzdana çekmenizden yanayım. Yapın yapmayın demiyorum. Tavsiye veriyor gibi olmayayım. 500 tane Ripple'ı alıp sistemin dışına soğuk cüzdana çekin. Evde de şöyle yüklüğün altına, üstüne, yastığın altına bir köşeye koyun diyorum. Bunu sonraki videoda konuşmayı düşünüyorum. Şimdilik bu video burada bitiyor. Kıymetli dostlarım. Hayır duanızı da eksik etmeyiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, saygılar, selamlar benden. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.